Şimdi bizim binanın yanındayız. Bina baya bir hasar görmüş ya.
Bina bayağı hasar görmüş değil. Hadi şimdi patlatak ya, can çek.
Oğlum girmesine girilir yani. Bir şey yok binada. Bak şuradaki perde beton kolonu görüyor musun? Demirlere gidik mesela. Lan hala su akıyor lan. Elleme elleme. Şu anın demirleri bir tık çıkmış sadece. Ya çocuk sen niye bir rahat durmuyorsun? Vallahi bizim kombi hala sağlam duruyor, sökmemişler. Şu duvarlar az bir şey yamulmuş. Yani dışarıya doğru çökmüş az bir şey. Şuradaki kolonda da patlaklar var az bir şey. Yakınlaştırayım şöyle. Şu şekil. Apartman böyle işte.
Amatör, amatör bir şey yapamam.
Etrafta bu şekil. Şu bina da ayakta. Otel şu.